Selamlar arkadaşlar, ben Erdem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Amerika'daki ilk haftamda yeni evimize taşınma sürecinden bahsedeceğim. Geldiğimden beri İslam arkadaşımda kalıyorum. Odasını paylaşıyoruz. Ama o da evden çok mutlu değildi. Beraber ev aradık. 3 kişilik bir ev bulduk. Bir kişi, bir arkadaşımız daha var. O da gelecek. Bugün İslam'ın şu an bulunduğu evden taşınmak için eşyaları topluyoruz. Hatta şu an arkada yatağını söküyor. Bu videoda bu süreci sizlere göstereceğim. Önceki videolarımda vizeyi nasıl aldığımı, buraya gelirken nelerle karşılaştığımı paylaştım sizlerle. Şu anki hikayemiz devam ediyor. Şükürler olsun çok güzel bir ev bulduk. Yeni gördüğümüz, beğendiğimiz, tuttuğumuz evi de sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Bu videonun başlangıcı böyle. <laughs> Arkadaşlar taşınıyoruz dediğimizde yanlış anlaşılma olmasın. Sadece oda zaten bize aitti. Ev bize ait değildi. Ama şimdiki gittiğimiz evde komple ev ait olacak bize. Evde kimin yaşadığı belli mi? <laughs> İsimlerini bilmiyordun ama sen bir ara. Bak evden neden taşınıyoruzun <laughs> ikinci şey mesela.
Ben YouTube bana atarım. Çekme çekme. Amına.
İçinden sinekler uçuşuyor. İslam bu evde biraz zorlandı. <laughs>
Benim bu evde bağışıklık sistemim güçlendi ama.
Eğer İslam'ı bu evden biraz daha çıkarmasaydım sağlığından şüpheciydik. Allah'tan ben geldim, çıkıyoruz yani. Neyse sabah bir çorba içelim. Hazır çorba. Yakışır. <laughs>
Ben ne yüzümü yıkamadım ya. Gideyim yıkayayım.
Ben bunu alırım bak. Yani bu güzele benziyor.
Ne? Lan.
Bu da güzele benziyor. İçine ne varsa koyar. Oğlum sinekler de her yerde.
Sinek de koyak içine. Oğlum şuraya bak ya.
Bu ne lan?
Her yerde yağ var ya.
Bu ne lan? Neyse bunu almasak da olur. Bu kalsın. Zaten kırıldı. Neyse.
Erdem Başkan. Başlayalım artık.
Aa, bir tane nar var bu. Evde senin hiçbir eşyan yok mu kardeşim şimdi?
Kardeşim ben bu şehre sırtımda bir çanta, elimde bir bıçak geldim.
Bu evden ne götüreceğiz yeni evimize?
Bana başaramazsın dediler.
Bu söz bana çok farklı bir şey hatırlattı. Onu şimdi bu videoda söylemiyorum.
Başaramazsın dediler. Başaramadım arkadaşlar.
Oo bak bu ne?
Bunlar hepsi 3 yıldır burada.
Bu ne? Bunu alalım.
Bizim efsane var bunda oğlum ya. 500 tane var bizde bunda.
Aa. Bunları sen geldiğinde bunlar burada mıydı?
Bu bir de eski eski de.
Sonradan mı alındı?
Bunlar bence bu bina yapıldığında koymuşlar ya. O kadar eski bunlar.
<laughs> Bakayım bu açılmıyor lan.
Oğlum bunu buraya çivili yok lan, yanlış yerden açıyorum. <laughs> Lan ben ne var ya. Evimizin salonu böyleydi eski evimizin. Şimdi bak yenisini de göstereceğiz. Bir karşılaştırma yaparız. Buraya bak, ilaç şimdi. Her yerde bir şey var lan. Bakayım İslam, dolapta sana ait ne var? Hep sos var yani, yiyecek bir şey yok ki. Gerçi şöyle şeyler de var ama neyse. Hadi bakalım. Oraya da göster.
Ha?
Oraya da göster.
Arkadaşlar Türkiye cennet, gelmeyin buraya.
Hadi.
Ben toza karşı şeyim var ya. Böyle toz kalkınca sürekli aksırıyorum.
Bak şimdi. Düzgün. Oğlum o nasıl katlama?
Kanka zaten tut şey.
Oğlum abartmaya gerek yok. Tut.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun adı battaniye nasıl katlanır.
Ver.
Öncelikle beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ver.
Lütfen videoyu beğenip yorum yapmayı, abone olmayı ve alt kattaki komşunuza videoyu göndermeyi unutmayın.
Şu ucu ver, şu ucu. Oğlum hiç elin yakışmıyor ya. Ver. Tamam sen şuradan tut.
Evet. <laughs>
Bir de o uçtan tut.
Şuradan mı?
Ha.
Git sen öyle. Git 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 git. Kapıyı kapat, dışarı çık git.
Tamam kapatmayın.
Tamam tut. İki ucundan.
Bir şey değişmedi ki.
Nasıl değişmedi, tut.
Oo, vallahi endüstri mühendisi ya. Yeminime Kur'an'ıma. Bir daha kaptın mı? Of of.
Ama yataklar
Bu bir. Arkadaşlar. Biz bu işi geçen hafta başlamadık yani.
çok rahatmış lan katlanması falan.
Tabii.
Bir daha göster.
Arkadaşlar önce sihirli kelimeyi söylüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Poşet var ya şeyin içinde.
Ne kadar topladığımızı göstereyim.
Onu getirebilirsin kanka.
Evden neler çıktı. <laughs> Şimdi bir tane kamyon var, onu almaya gideceğiz. Onu almaya gitmeden önce benim arabaya, kiralık arabaya sığdırabildiğimiz ne varsa bir sığdıralım. <laughs>
Şöyle buraya sığdırırız.
Alabildiği kadar. Çok genişmiş ya benim arabanın bagajı var ya. Harbi genişmiş.
Bu arka bu kadar değil mi? Arkayı daha fazla şey yapalım mı?
Üstleri doldur doldur.
Ama sığmaz ki.
Yetmedi, bir araba daha bulup kalan eşyaları.
Hı. Bunun üstüne koymuşsun. Ben navigasyona bakalım. Navigasyon. Benim arkadaş navigasyon diyordu. Harbi ya.
Yeni evimizin ilk dakikaları.
Anahtar üstünde mi? Arabanın.
Anahtar İslam'da.
Arabanın.
Üstümde.
Ben çekeyim şuraya gelin.
Vay vay vay, güçlü adam. Ben de bunu çıkarayım. Hadi besmeleni çek gir kardeş.
Evet, yeni evimizin girişi ikinci katta. Bismillah. Eşyaları koyduk tabii birkaç tane ama şu benim şu an ikinci girişim eve. İlk oda sağda girişte hemen ilk oda İslam'ın. En güzel odayı ona verdik çünkü ev için çok uğraştı. Onun o da hatta iki bölmeli böyle. İki bölmeli. Manzara sokağı görüyor böyle. Kendi yatağını koyacak, başlığını falan getirdi. Kardeşim hayırlı olsun. <laughs> Sabahtan beri taşıyoruz. Karşıda diğer oda. Ben henüz kendi odamı seçmedim. Bu da şöyle klozeti var. Eşyalarınızı koymaya. Manzarası buranın da böyle gene sokağı görüyor. Ama bana bu oda bir tık karanlık geldi. Burası İslam'ın odaydı. Şimdi giriyorsunuz, devam ediyorsunuz eve doğru. Burası banyomuz. Gayet temiz. Mutluyum. Birinci haftam ve evi buldum sonunda. <laughs> İşler hızlı ilerliyor. Evet, burası mutfak. Çok süper mutfak. Mikrodalgamız, fırınımız, ocak, yıkama makinesi, kurutma makinesi. Hangi marka? Markasını bilmiyorum. LG bir buzdolabı. Buzdolabı gayet büyük duruyor. Şöyle bir masamız var. Burada oturup muhabbet, sohbet, yemek yiyeceğiz. Evet. Şuradan geldim. Şurası giriş kapısıydı. Bu da üçüncü oda. Bu odayı seçebilirim. Ya da diğer deminki odayı seçebilirim. İkisinden birini seçeceğim. Burada da böyle klozetimiz var hemen eşyaları koymaya. Şöyle. Buranın manzarası ama arkadaşlar böyle bir evin üst tarafı. Tam gösteremedim. Şöyle bir evin. Gerçi hala gösteremedim. Yani pek bir manzarası yok buranın arkadaşlar. Bir şey görmüyor. Ama diğer odadan bir tık daha aydınlık gibi geldi bana. Boyutları neredeyse aynı. Şurası gene burada bir balkonumuz var. Evin balkonu denilebilir. Burada da böyle masa var. İşte yazın burada oturup çay çorba takılabiliriz. Diğer evin şeyini görüyor. Ha, deminki ev şu manzarayı görüyor arkadaşlar. Burada da böyle nefes alabiliriz.
Gene eve bir bakış atalım. Evimiz böyle yani. Şu an mutluyum. İki odadan birini seçeceğim. O şekil. Yeni evime taşıma serüvenim böyleydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki yorumları okuyabilirsiniz. Diğer videolarıma bakabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Amerika'ya ne ile geldin derlerse bak. İki tane valiz, bir de şişme yatak, bir de böyle ufak bir çanta. Bununla Amerika'ya geldik.